Üçüncü çeşit sevimli bir kuş daha var sırada. Şimdi bu sevimli kuşu hep birlikte çizelim. Evet, gördüğünüz gibi çizimini izleyelim. Birlikte çizmeye başlayalım. Şimdi boyamaya geçebiliriz. Bu kuşları çizerken aklıma çocukken izlediğimiz bir çizgi film geldi. Tweety'ydi sanırım kuşun adı. Yaşlı bir ninenin kuşuydu. Yaşlı nine kuşu kafesiyle birlikte bir yere bırakıyordu. O sırada siyah bir kedi o kuşu almaya çalışıyordu. Kuş da bir kedi gördüm sanki derdi hep. Biz de o kuş ve kedinin maceralarını izledik. O zamanlar çok eğlenmiştik. Şimdiki çizgi filmleri çok takip etmediğim için bilemiyorum. Bizim çocukluğumuzdaki bu çizgi filmler oldukça eğlenceli gelirdi bize. Çok tatlıydı o kuş. Çizgi filmler var, çok takip etmiyorum televizyonu ama o kadar duygulu, o kadar hoş çizgi filmler var mıdır bilemiyorum.
Bu minik kuşu da boyadık, tamamladık. Bundan sonra yine çeşitli hayvan figürlerini kolaylıkla nasıl çizeceğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. İzlemeye devam edebilirsiniz. Hoşça kalın.